Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Instagram Frame uygulaması yapacağız. Bunun için cep telefonumdan bir ekran görüntüsü aldım Instagram hesabım üzerinden. Bu çalışmaya bununla başlayacağız. Uygulamayı yapacağımız alanı silerek başlıyoruz. Şurada benim telefonumda bir Edge uygulaması var. Bunu temizledik. Alanımızı yarattık. Uygulamayı yapacağımız resmi alalım. Bu resmi internet üzerinden buldum. Resmimizi ortalayalım. Frame katmanımızın arkasına alalım. Resmimizi çerçeveye uygun bir şekilde boyutlandırıyoruz şimdi. Farklı resimler de kullanabilirsiniz. Benim bu resim hoşuma gitti. Bu çalışmada bu resmi kullanacağım. Evet, güzel oldu. Resmimizi Ctrl C tuşuyla kopyalıyoruz. Opacity görünürlüğü %50 yapıyoruz. Üst kısma attığımız kopya katmanın çerçevenin üstüne gelen kısmını kesiyoruz. Şu anda bize şöyle bir şunu kaldırsak, şunu tekrar 100 yapalım. Şöyle bir resim kaldı. İkisini birden birleştireceğiz tabi. Alt kısmı temizledikten sonra. Tekrar opacity'yi 50 yapalım. Şuradaki kısımları hızlıca temizleyip detaya geçelim.
Şurada bir alan kaldı. Onu da temizleyelim. Alt katmanı da açtıktan sonra görüntümüz bu şekilde olacak. Bu kısma bir gölge uygulaması yapalım. Görünürlüğü düşürelim. Evet, size'ı biraz azaltalım. Görünürlüğü düşürelim. Evet, şimdi bu katmanlar ayrı olduğu için şurada bir alan oluştu. Gölge efekti. Onu bastırmak için bu katmanı tekrar çoğaltıyoruz. Üste alıyoruz. Parlaklığı düşürelim. Görünürlüğü özür dilerim. Şurayı temizledik mi? Tekrar %100 yapalım. Gördüğünüz gibi hem gölgemizi ekledik hem de o görüntüyü kaldırmış olduk. Biraz fazla ama şurada biraz opasiteyi düşürelim. Evet, şimdi daha iyi oldu.